Evet. Taksicilik zamanı. Bir gece devriyesine, vardiyasına mı denir? Vardiyası denir. Bir gece direksiyon sallamasına çıkalım. Ama şöyle bir şey var. Taksici olabilmem için taksi almam lazım. Taksi almam gereken yere de taksi çağırarak gideceğim. Evet, bekliyorum şu anda. Telefonumu çıkardım. Şuradan telefonum K tuşuna basıp çıkardıktan sonra şuraya tıkladım ve taksi çağırdım. Şu an haritada bulunduğum yere geliyor taksici. Yavaştan ne biçim gidiyorsunuz gecenin bir vakti? Abav. Taksici kardeşim geldi mi? Onunla konuşacağım. Hadi bakalım. Ha, geldi kral. Aman yavaş hocam.
Good.
Selamünaleyküm.
You what?
Ha, hi. How are you, man?
You all right, mate?
Have a good night.
I'm good, you?
Yeah, you see on mark. You can see the mark on map, right?
Nah, there's no mark. There's no mark on the map, mate.
Okay, just wait, just wait. Okay, just wait. I think there's a problem in my phone.
Mate.
Uh, just wait.
Get an apple.
Can we go there? You can see now?
Yeah, I got it.
Yeah, let's go. How are you, by the way? Oh, whoa, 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 whoa.
I'm good,
Fast and Furious. Nice.
mate. I like it fast, my
You are a furious driver, aren't you?
Of course, mate. And I'm furious in bed.
What, anal? I don't, I don't understand. What, what is anal? Hey, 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 calm down, man. Calm down, okay? Hey, hey, oh, oh my. Can you drive safely, please? I don't wanna die here. I don't want to give you a bad review about your driving.
Trust me, mate. You ain't gonna die. I'm a surly driver.
I don't wanna die, bro, okay? You are, you are driving like a killing machine.
Are you seeing this driving? No handers in there.
Uh, please use your hand when you drive the car. Okay, thank you, man. Have a nice night.
There you go, lad. See, you're alive.
See ya, see ya. Kalk git manyak. La kaybol git lan. Kaybol git. Kırarım kemiğini. Şöyle eşek. Taksicilik nasıl olurmuş ben size göstereyim. Böyle taksicilik mi olur? Adam katil ederler ya. Cinayet ya. Yemin ediyorum cinayet. Oo, yukarıdaki reklamlar değişmiş. Şimdi beş yüzden bunu kiraladık hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen kazasız belasız bir gece nasip eyle ya Rabbim ya. Evet hanımlar beyler, aldık aracımızı, let's go, gidiyoruz. Hey yo, what's up man? Hey yo. Yo.
Yeah.
How are you man?
What happened?
What the fuck man? What the fuck is going on here? I don't wanna die here. Okay, don't drop me, don't drop me. Beni soymayın, beni soymayın. Ananı avradını, daha yeni başladık. Bismillah. Ne oluyor ya? Abo, itfaiye nereye gidiyor lan? Olay var galiba. Dur bakayım, ben oraya doğru gideyim, yolda müşteri bulurum ya. Anam! Memur bey, ananın... Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Hayat kurtarmaya, hayat yok edilerek gidilmez. Puh! Pislik. Abo, acayip olay var ha. Ne oluyor oğlum? İnsanlar doluşmuştur şimdi oraya. İlla bir yangın varsa onu uzak izleyenler vardır. Çekirdeğini çıkarıp onu izleyenler vardır. Yoldan geçenler vardır. Ben oradan müşterimi bulurum. Derken. Oo, yangın çıkmış. Oo. Officer. Officer. Good night, good night officer. Officer, good night. Ölü var mı ya? Selamünaleyküm.
How do I make the hose work from the truck?
Hey man. How are you? Is there anyone die here?
It doesn't work.
Oo, itfaiyeci daha nasıl çalıştığını bilmiyor ki. Come on ya.
But this is my truck. I rented it.
Please guys. Come on. Stop this fire. Stop this fire. Come on, come on. Fuck you ya.
Shut up, bro.
Oo, tamam abi, karışmıyoruz işinize. Yapamıyorsunuz da ondan yani. Ben söndürdüydüm şimdi, onu söyleyeyim de. Onu bir ayıktırayım da. İçmiştim. Aa bak, ben ne dedim, gelir birisi izler dedim. Bak geldi, izliyor biri. Hey man, how are you? Hey taxi driver. Hey yo. You driver. How are you man? Aç aç cam aç.
I'm good. And you?
I'm fine man, thank you. How old are you? Are you new in town?
Hey.
I gotta go. I, I gotta go.
Where, where are you going? Where are you going lan? Aldın mı oğlum? Müşteri mi aldın? You get the customer. You get... Hayvan. Lan you got the customer. Şşt lan.
I'm working. I'm working.
I'm working too. Give me, give me some customer lan. Lan memleket lan.
Follow me. Follow me.
Okay, okay, I'm following you. Go, go. How old are you ya? Aha vallahi. Aktı mı müşteri? Alır mıyım lan? Ya abi kaçıyor müşteri ya. Oo. Kaçıyor ya. Anam pu. İyi misin? İyi misin? Alo, iyi misin? Aha. J iki. J iki ya. Ya J J. Ben ikiye basana kadar gitti ki ama ya. Ya bana müşteri lazım ya. Şöyle sotede durayım da müşteri gelince yapıştırıvereyim. Aha müşteri düşürdüm. Vallahi müşteri düşürdüm. Yürüyün. Vallahi düşürdüm müşteriyi. Geliyorum. Lan oğlum bir yere ayrılma lan, geliyorum. Yakın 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 geldim geldim, hızlıca geliyorum. Geliyorum abi. Vallahi Türk mü Türk mü yabancı mı bilmiyorum da. Ya gene bizim aileden kim benim arabalardan bir tanesini bir yere götürdü, park cezası yedi. Park cezasını ödemediğimiz için gidip gidip ödememiz lazım. A- alacağımız maaşı alamadık ya. Günlük alacağımız maaşı vermedi devlet. Tüh. Neyse gerek yok çok. Onda gözümüz yok. Rabbim olmayana versin. Ama bizim şükür paramız var şu an. Şuradan şöyle akacak. Şu... Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. Bisiklet bırakmış yolun ortasına hayvan. Gündüz gece vay. Oğlum nereye geldik? Abuk sabuk bir yer bak. Bir şey yapmazlar inşallah lan. Ay gördüm, terse girdik. Hop.
Come on. Taxi. Who called the taxi, man? Hey, hey, hey.
Come out, come out, come out, come out.
Hello guys.
Hands up.
Uh, someone called the taxi.
Hands up.
Okay.
Hands up.
Okay.
Hands up.
Ağalar Türk müsünüz?
Put your hands up. Put your hands up.
Alright.
Ha, neyle kaldırıyoruz baba eli?
Huh?
How we can uh, push the hands up?
You don't know how to hands up.
No.
You don't know?
No, man.
You have literally ten seconds.
You don't know?
Yo, I don't know. If you tell me, I can.
Oh, okay, all right, you can go.
Ah, thank you. Who called the taxi, by the way?
Do we got any faggots in the town?
Maybe.
Anam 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 ne oluyor lan?
That's a certified yes.
Senin belanı ben şimdi. Ya abi soymaya çağırmışlar ya. Müşteri diye geldik, soyul, soymaya çağırmışlar ya.
Uh, big old question mark.
Normalde biliyordum eli kaldırmasını. <laughs> İplik ettim. Türktür mürktür belki de şey yapayım. Ha demedim orada. Ulan Türk müsünüz falan deyince belki hani Türküz kardeşim der bizi salar diye düşünmüştüm. Ama zaten bilmediğimiz için gönderdi adam. Sağ olsun. <laughs> Ne? Eli kaldırmasını biliyorum. Şeyde bizim çocuklar yolda birilerinin önünü kestirdiğinde elini kaldırtmasını göstermişlerdi. Neyse. Salaklığımız işe yaradı ya. <laughs> Vicdanlı çocuklarmış. Gecenin bir vakti ne alakaysa ya. Şurada durayım da yeni müşteri bekleyeyim bari, ne yapayım. Aha vallahi. Şey iki. Aa abi bu kadar hızlı.
What did the grape say when it got crushed?
What?
Nothing. It just let out a little whine.
Mike Wills, vallahi buldum yeni müşteri. Let's go, gidiyoruz.
Ha ha ha.
Good night guys. Türk var mı?
Oh, good night, good night.
Good night, good night man. Baba Türk var mı?
Nah, man. Sleep well, don't like snake bite bites.
Var var da kanka Türkçe konuşmuyor.
Babam ses. Ha okey baba. Niye, ayıp mı?
You guys, oh, Accident. Oh god. Oh god.
Yo, buy some food.
Oh my. Oh, that's very dented. That's very dented.
Yeah. Hello. How are you, man?
Oh god. I no longer have an engine. I just have an end.
Hello.
How are you?
Hello, sir.
How are you? Hello.
I'm fine. I'm fine. Thank you. How are you, man?
Good. How are you?
Uh, you are at the hospital. Is there something? Is there a problem or something else? Did you hurt?
Nah. Yeah, I was just hurt.
Ah, sorry. I'm sorry for you, man. What's happened?
Nah, it's good. Nothing much. How about you?
Did you uh, did you kill some people or hurt some people?
Nah.
Ah, you are a good boy. Good boy. Be, okay, be careful.
Alright, thank you. Here, I'll give you a tip since you didn't get paid.
Here is your destination. Baba Türk müsün bu arada? Yok değilsin galiba.
Here, hop out. I'll give you a tip.
Hey, you wanna give me a tip? Okay.
Y- yeah, you didn't get paid, so hop out.
Okay, thank you, man. I just want to tell you something.
Yeah.
Uh, you know God.
Yeah, yeah.
When to touch you something, God turn this gold.
Yeah.
Allah tuttuğun altın etsin. Allah dokunduğun altın etsin. Allah'a emanet. Good night, man.
Good night.
Anlamıştır herhalde. Oğlum ben taksimetreye girmeyi unutmuşum ya. Çocuk Allah'tan bak taksimetren çalışmıyor. Para almadın baba dedi. Bak Allah'ın işine ya. Baba sekiz yüz ya. sekiz yüz. Çak şunu.
Hey, hold up, hold up. I need to go to the A T M.
Ah, new play, new destination.
Yeah, yeah, A T M.
Okay, taximeter is on right now, man. Okay.
Alright.
Ah, we need money, bro. We we have, we have, we have a work to do. We just want to live.
Mm-hmm.
Okay.
Hold up, stay here, stay here.
Okay, I'm waiting. Waiting, waiting. Don't worry. Ulan keşke çevre yolundan döndürseydim çocuğu ya. <laughs> Buraya yazmadı hiçbir şey. Okay. Take my number. Call me whenever you want. I will come for you. I will pick up and I will go to your destination always.
Alright, hey, here, hop out. I'll, I'll give you another tip and we can be friends. Show me your I D or whatever.
Ah, okay. Do you have a family?
Yeah, yeah, yeah.
I am the one of the most most and biggest family in this server. Do you wanna join us?
What? Yeah, sure.
Yeah, Keder family. You know the Keder family?
Yeah, yeah.
Yeah, you can join us, bro.
Alright, alright.
I am the leaders of this family. Leader of this family.
Ah, thanks my man. Thanks my man. Here's my I D. Okay.
My bad, my bad. I was showing you mine.
Uh, no problem. Mike Wills.
That's why.
Nice to meet you, Mike.
Nice to meet you, Ben.
So, do you wanna join us?
Yeah, yeah, sure.
Really? Okay. Just wait. Ah, but you are already in a family. Uh, first of all, you not, you need to be quit.
Yeah, I'll just leave it. I'm not active in it, so.
You can active in my family, bro. We are, we are going to informals, that matches, all of bank business or s-, more.
Alright, alright. Yeah, yeah.
Okay, nice. Welcome to our family, bro.
Alright.
Welcome to family, son.
<laughs> Alright. See ya.
See ya, man. God f***s America. Woo! Tam bir Amerikalı taksi driver'ım ya. Direksiyon sallamaktan başka hiçbir şey umurumda değil hayatta. Sadece direksiyonumu sallarım, devam ederim hocam. Hop. Ana burası şeyin evi değil mi la? Neydi o çocuğun adı? Onun evi ha bura. Franklin. Ana Franklin evi. Dur bir bakayım içeride kimse var mı? Aha. Dur bir oğlum in şuradan ya. Kafayı yedik iyice. Dur müşteri geldi galiba. Kaçırmayak da. Peki. Yok gitti. Neyse yenisi gelen yok. Bir bakayım evdeler mi ya? Franklin! Aa girdim lan küt diye. Morgan Smart ve Kylie Hulk married. Lan herkes evleniyor. Bizi bir kimse sevmiyor ya. Aa Franklin parayı bulunca taşımış tabi buradan. Tabi lan. Tabi lan oğlum. Tabi lan. Tabi lan oğlum. Geldiğiniz yeri unutun oğlum. Aha. Hadi be. Tüh. Aha bir tane daha. Uuu, bu gece müşteri akıyor oğlum. Let's go. Taksici beni keder. Hop hop. Bu bizim jingle'ımız olsun.
Ya araba diye bir şey kalmadı arkadaş ya. Araba kötü oldu ya. Ayak akşam akşam bir de aileye adam aldık ha. Vallahi iyi oldu ha. Akşam akşam bir tane de eleman aldım aileye. Zımbık. Lan! Yolun ortasına araba koyuyorsunuz ya. Oo, şeyin ora bura. Sahilin ora. Baba kıyamet gibi araba var. Taksiyi niye çağırdınız? Here is your taxi sir. Taxi. Here is your taxi sir. Oy, Nissan Skyline mı lan o? Selamun aleyküm. Hi. Hello. Can you hear me? Did you hear me, man? two zero two one zero four. Hey, this is your taxi, bro. Hey, hey. Don't fall, don't fall. Come here, come here, bro. Come here. This is your fucking taxi. Ana göremiyor galiba ya. Govel ya, Govel. Vallahi Govel. Yo. Yo. This is your taxi, bro. Ne diyorsun ya? Ana herif taksiyi göremedi ya. Ha, gördün mü? Yo. Can't you see me? Ya onun bunun çocuğu, görmüyor musun beni? Aa. Nereye gitti lan araba? Ana. Oğlum nereye gitti ekmek teknem? Aha. Abi ne oluyor, ne oluyor?
Hello. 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 Come here, come here. This is your new taxi. Fuck you ya. Binmezsen binme kardeşim. Vay lan, başka bir tane mi çağırdı? Yo, come here man. You are mine. You are mine. You are my customer. You call me first. Ka- kaybol lan. Adam ilk beni aradı. Kaybol. Hırto. Hello sir. How are you? Puh, yolcu varken fiyatı değiştiremiyormuşuz. Can you mark? Can you mark please? I can't see anything. Ya baba müşteri benim, hayırdır? Allah Allah. İlk ben geldim ya. Can you mark it please? No no I don't I don't want the money. Please mark mark. Lan oğlum. Ah, thank you. Finally, finally. Oğlum bu yeni arabada eski arabanın taksimetresi geçecek mi ya? If you hear me, write something from your phone. From the chat. Oo, yazıyor valla. iki yüz öyle aldık. sekiz yüz de şimdi alacağız. Hesaptan çekecek onun direkt. Hop. Aa, şeye gelmiş. Görev yapmaya. Allah belanı vermesin. Sen ne biçim bir cins bir şeysin ya. Defol git. Milletin başına bela olursun sen. Cins herif. Almayın lan bunu taksi şeyine, testine. Başa bela olur bu ya. Allah Allah. Pekala, gecenin son müşterisi. Hadi bakalım. Ezan okundu ya şu anda. Şu an gerçek saatle, oyunda her ne kadar gecenin üçü gibi gözüküyorsa da gerçek saatle saat beş yirmi şu anda. Sabahın beş yirmisi. Hello. Good night ma'am. Good night. Can you mark the destination please? Thank you. How are you today?
Did you hear me? Merhabalar, duyabiliyor musunuz beni? Hello. Hello, Missus Uh, I don't know. Can you hear me? Don't you wanna talk? I'm not a bad person. I just wanna talk with you. Because it's boring driving in an empty roads. Ah, I don't want a bonus. I just want to talk someone. Thank you. Thank you. Ablacım, muhabbet etseydik ablacım. Ah, did you hurt? Why we are going to hospital? Did you hurt, ma'am? Someone is hurting you. Okay. Bitch. <laughs> Okay. Efendim, bu gecemiz de böyle olsun be. Birkaç müşteri ve olan biten. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Ben taksi durağına arabayı çekeceğim. Yatacağım. Ulan dur, bunu da alacağım ya. Alamadım lan. Tüh. Alamadık. Yapacak bir şey yok. Ben soteye çekeyim arabayı, biraz yatayım. Gün içerisinde yeni müşterilere doğru yelken açarız. Şu an bir de server baksana altı yüz doksan yedi kişi var. Az kişi var. Normal, normalde bin beş yüz iki bin kişi oluyor. Millet uyuyor. Ee, sabahın beş yirmisi haliyle. Seviyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Taksi maceralarımızın devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu alttan beğen butonuna basarak beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.